Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Skyblock oynuyoruz arkadaşlar. Hatta adayı da sizin karşınızda yaratacağım. Gördüğünüz gibi klasik ada diyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi şu ineği her zamanki gibi aşağı atıyoruz. Sonra bu serverın birkaç özelliği var arkadaşlar. Yapraklardan maden falan düşebiliyor arkadaşlar. Ve ayrıyetten serverın çok güzel bir özelliği var. Bilmiyorum ne zamana kadar ama serverda fly yetkisi var şimdilik. Herhalde tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Serverın IP'sini aşağıda vereceğim. İsterseniz siz de katılıp oynayabilirsiniz. Hatta eğer ben de gelişirsem ben de yardım edebilirim sizlere. Bu şekilde. Bu arada yapraklardan hiçbir maden düşmedi. Şansımıza tüküreyim. Ayrıca evet, sapling düştü, iyi. Şimdi klasik Skyblock oynayacağız arkadaşlar. Ve ayrıca bu videoda da bu kanalda ne videoları çekeceğim tarzında birkaç bilgi vereceğim arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak, nasıl gidecek, biraz ilerleyelim. Şimdi ilk olarak arkadaşlar genelde kanaldaki videolar 15-20 dakika civarında sürecek. Sonra arkadaşlar kanalda ne videoları gelecek diye soracak olursanız arkadaşlar her türlü her oyunun videosu gelebilir, haberiniz olsun. Yani nasıl desem, şu anda aklımda birçok oyun bulunuyor. Onun için tam olarak size hangi oyun oynayacağımı söyleyemem. O şekilde neyse. Şimdi bir şeye bakacağız. Bakalım kit var mı serverda? Evet, kit oyuncuyu alalım ben. Bakalım neler verecek. Tamam, güzel bir setimizi dizdik. Ayrıca o güzelmiş ya. Bu ne? Lazım olmayan eşyaları yürü git ya. Neyse, aynen bu şekil güzel. Şimdi her zaman gibi klasik Skyblock oynayacağız arkadaşlar. Klasik bir ağacımızı diktik. Şuraya bir generator'ımızı yapalım. Tamam, güzel. Ayrıca şuraya bir delik, tamam. Buraya su. Buraya lav dedik. Evet, oluştu. Şimdi bir kazma yapacağız önce. Taşımız yok değil mi? Tamam. 3 tane yeterli olur herhalde.
Evet, gördüğünüz gibi aşağıda yazıyor zaten. Server 55 online olduğunda herkese spawner dağıtılacak diyor ama ne spawner olduğunu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Neyse bir dakika. Şu şekilde bir taş kazmamızı yapalım. Bu arada farem bozuk olduğu için bazen iki kere tıklayabiliyor. Evet, gördüğünüz gibi altın çıktı. Taş kazdım ve altın çıktı. Bu da baya güzel bir özellik. Elmas falan filan çıkabiliyor hatta. Server'ın 3. 4. bölümlerinde yanıma bir kişi daha alabilirim, haberiniz olsun. Bir arkadaşımla beraber oynayabilirim. Tamam, bu şekilde bir de taş kazmamızı yaptıktan sonra evet. Neyse birkaç taş kazalım. Güzel. Ben biraz taş kasıp geleyim arkadaşlar. Sonra adayı genişletiriz. Evet, şu anda hala devam ediyorum arkadaşlar. Bir stack oldu yaklaşık. Ve iki tane demir, iki tane de kömür kazandık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Neyse, birazdan geliyorum. Biraz daha kasayım. Evet, geri geldim arkadaşlar. Taş kazma kırıldı. Tahta kazmayla biraz kazmaya çalıştım. 2 stack artı 8 tane yaptım ve 3 demir, 2 tane demir cevheri, 2 kömür ve 2 altınımız oldu arkadaşlar. Bunlar güzel bir miktar aslında. Tabii ki de demirle bir kazma yapacağım. Hemen şöyle bir kazmamızı yapıyoruz. Tamam. Şunların hepsini atacağım. Bu 8 tane kırık taşı neden kazdım diye soracak olursanız, yanlış koyduk ama neyse. Evet, bir ocak yapacağım bununla. Bunu da üstüne koyduk mu? Tamamdır. Şu ağaç da bir büyümedi gitti. Neyse, şimdi önce şu demirleri ısıtalım. Şu kömürleri de şu şekilde ısıtmamıza gerek yok tabii ki de. Aynen böyle iyi. Tamam. Şimdi arkadaşlar, ilk bölüm olduğu için bu arada bir videonun kaç dakika olduğuna bakayım. Daha 5 dakika olmuş. Bu video herhalde ilk video olduğu için bir 10 dakikadan az olacak. Neyse. Arkadaşlar ilk video olduğu için sadece biraz adayı genişleteceğim. O da çok fazla değil, biraz. Sonra arkadaşlar ikinci ya da üçüncü videomuzda bayağı güzel güzel şeyler yapacağız. Yani şu şekilde güzel derken mesela mob spawner falan filan böyle değişik ya da redstone icatlarını falan filan yapacağız böyle serverda. Yani bayağı güzel bir seri olacak. Umarım siz de beğenirsiniz. Neyse devam ediyoruz.
Bir stack bitti tabii, şimdi buraya koymayacağız çünkü taş kazar yanlış oldu yine. Taş kazarken şurayı yanlışlıkla kırıyoruz sürekli. Onun için boş boşuna oraya koymaya gerek yok. Neyse, bir dakika, şimdi orayı büyüteceğim ama önce bir bakayım, oluyor mu böyle? Böyle bir şey olmuyor, tamam. O zaman bir tur daha dönebiliriz etrafında. Bir tur tamamlanacak. Tamam, bu da son. Tamamdır. Şu şekilde büyüklükte bir adamımız oldu. Şimdi ne yapmamız gerekiyor onu tam olarak bilmiyorum ama ilk başta biraz daha taş kasacağım ben arkadaşlar videoda değilken. Neyse, burada videoya veda etmek zorundayım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Destek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Konuşamıyorum zaten yeni olduğum için. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.